Çok yaramaz bir çocuktu.
Hala öyle.
Yerinde duramazdı. Çıkılmadık ağaç, tırmanılmamış duvar bırakmamıştı kerata.
Bilmem mi?
Ah, çok da yetenekliydi ama ha. Bir resim çizerdi, o kadar olur. Çok da güzel piyano çalardı. Ama sınavları hiç sevmezdi. Ne zaman bir sınav olsa mutlaka kaçmanın bir yolunu bulurdu. Kimse engel olamazdı. Kapıyı kapatsam bacadan kaçardı. Ama aslında iyi çocuktu. Kimseye bir zararı dokunmazdı. Uzun zaman geçse de hala öğrencilerimin anılarını saklıyorum.
Bakın müdür bey, anılarınıza saygı duyuyorum. Fakat benim kertenkeleyi yakalamak için bilgiye ihtiyacım var, bilgiye. Ya bir akrabası, tanıdığı bir şey yok mu?
Vallahi burada kaldığı süre içinde hiç arayanı soranı olmadı. Sonrasını bilemem. Zaten 10 yaşlarında anne ve babasını kaybetmiş. Kendisini bir yetiştirme yurdunu, kız kardeşini de bir aileye evlatlık olarak vermişler. Benim bütün bildiğim bu. Ben bütün bunları biraz önce gelen memur arkadaşa da anlattım.
Memur arkadaş?
Amirim, ben kertenkelenin yetim ve öksüz olduğunu bilmiyordum. Çok içime oturdu. Kardeşini bulup sevap kazanırız diye düşündüm.
Bu arkadaş mı?
Bu. Benim amirim. Merhaba müdürüm. Çay?
Müdürüm, araca geldik zaten. Sağ olun, zahmet oldu size de. Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ ol canım.
Rica ederim memur bey. İyi günler.
Gel buraya, gel. Gel buraya, gel.
Amirim ne oluyor ya?
Konuşma lan!
Amirim kolum acıyor.
Lan konuşma sen. Yaslan şuraya, yaslan.
Ya amirim.
Uzat lan elini. Sen başka türlü laftan anlamayacaksın. Anlamayacaksın.
Ya amirim.
Konuşma lan, bin arabaya, bin.
Siz bana neden kızdınız ya? Kertenkelenin kardeşi varsa bulalım, sevaptır dedim diye mi kızdın?
Oğlum sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen?
Siz beni yanlış anladınız amirim. Kertenkele suçlu. Biz onu yakalayacağız ve cezası neyse çekecek. Ben işime asla duygularımı karıştırmam. Profesyonelim.
Lan ne işi? He? Ne işi? Senin işin gardiyanlık değil mi? Polisin işine burnunu niye sokuyorsun?
Ben yıllık iznimi aldım amirim.
Bana ne lan senin yıllık izninden?
Endişelenmeyin amirim. Ben kertenkeleyi yakalamanız için size yardımcı olacağım, söz.
Allah'ın gerizekalısı, sen kendine yardımcı ol. Bin arabaya, bin. Bin arabaya. Allah'ın gerizekalısı. Çattık ya.
Ya amirim siz bana hep kızıyorsunuz ama ya.
Bin lan arabaya.
Çok kızıyorsunuz.
Bin lan! Gerizekalı, bin!